Herkese iyi akşamlar. Karşılaşmanın ardından teknik direktörümüz Marius Sumudica açıklamalarda bulunacak. Ardından sorularınız varsa onları alırız. Buyurun hocam.
Bugün gerçekten iyi bir maç, büyük bir maç çıkardık.
Fomos, para mim, no mesmo nível com o Fenerbahçe.
Fenerbahçe ile aynı seviyede bir futbol oynadık.
Gaziantep hoje acreditou no resultado até o último minuto, quando tivemos duas oportunidades grandes.
Tabii e, takım olarak, Gaziantep takımı olarak biz son dakikaya kadar sonuca inandık aslında. İki tane de çok e, iyi bir pozisyona girdik.
Uh, eu quero dar parabéns para meus jogadores,
E, takımı te- tebrik etmek istiyorum futbolcularımı.
porque eles lutou até o último minuto.
Son dakikaya kadar mücadele ettiler çünkü.
Parabéns para adeptos que chegou no jogo.
E, taraftarlara da teşekkür etmek istiyorum buraya gelen, bu e, stadı dolduran.
Hoje ganhei espírito da equipa.
Bugün takımın ruhunu kazandık aslında biz.
Tivemos espírito.
O takım ruhu vardı.
Não podemos comparar nível do Fenerbahçe, financial, o banco deles, tudo, com nossa equipa, mas meus jogadores não foi com nada inferior de jogadores deles.
Tabii Fenerbahçe ile kendimizi aslında kıyaslayamayız finansal olarak, kadro olarak, yedek kulübesine bile baktığımız zaman. Ama benim oyuncularım ondan aşağı kalmadı, onlardan aşağı kalmadı. Onlar kadar mücadele etti, iyi oynadı.
Taticamente fechamos muito bem.
Tabii taktiksel olarak çok iyi kapattık.
E quando acabou o jogo, eu estava um pouco assim curioso, porque acho que eles ganhou com o Real Madrid e ganhou Taça da Europa.
Ee, tabii maçın sonunda biraz ben sürpriz oldu benim için. Çok seviniyordu e, rakip takım. bir sıfıra rağmen herhalde Real Madrid'e karşı kazanmış gibi, sanki Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış gibi ya da Avrupa Kupası kazanmış gibi.
Para mim está muito melhor,
Tabii benim için bu daha iyi.
porque eles tiveram medo deste jogo.
Çünkü bu maçtan gerçekten korktuklarını gösterdiler.
Eles sempre ganham sete zero, cinco zero, quatro zero.
Çünkü sürekli e, Fenerbahçe yedi sıfır, beş sıfır, dört sıfır gibi e, sonuçlar aldığı için.
Mas hoje sofreram muito.
Ama bugün gerçekten acı çektik.
E eu estou muito feliz que fazer Fenerbahçe para sofrer.
Tabii ben gerçekten bugün mutluyum aslında. Biz rakibimizi, büyük bir rakip olmasına rağmen Fenerbahçe'yi acı çektirdik.
E também quero dizer uma coisa.
Tabii bir şey daha eklemek istiyorum.
Eu nunca falo do árbitro,
Hakemlerle ilgili konuşmayı sevmiyorum.
porque não é meu problema.
Çünkü benim problemim değil aslında.
Mas tudo duelos que foi cinquenta a cinquenta por cento foi só no um lado deles.
Tabii bugün aslında baktığımız zaman ikili mücadelelerde hep yüzde elli yüzde elli şans hakkını kullanması gerektiği yerde hep Fenerbahçe'ye hak tanıdı hakem.
Para nós, direto, sempre amarelo, sempre amarelo.
Yani bize karşı da sürekli yani sarı kartına başvurdu direkt olarak.
Para, para eles nunca.
E ama onlara karşı hiçbir kart çıkarmadı kolay kolay.
Mas estou feliz.
Ama mutluyum.
Tenho mais dezoito jogos.
Çünkü on sekiz maçımız daha var.
Preciso coletar ponto
Puan toplamamız gerekiyor.
e para ficar na liga.
E, ligde kalmak için.
Porque quando cheguei aqui,
Çünkü buraya geldiğim zaman,
depois de cinco jogos com zero pontos,
çünkü beş maç sonunda sıfır puanlı bir takım vardı.
não é fácil para coletar ponto rápido.
Tabii puan toplamak çabuk bir şekilde kolay değildi.
Tivemos muitas equipas atrás de nós, cheguei do, uh, comecei do último.
Tabii bizim önümüzde çok e, takım vardı aslında. Biz son sondan başladık.
E agora é preciso concentrar no próximo dois jogos.
Şu an baktığımız zaman e, hemen acil bir şekilde e, önümüzdeki iki maça konsantre olmamız gerekiyor.
Sivas e Konya.
Sivas ve Konya maçı özellikle.
Esto é final para nós.
Bizim için final maçları bunlar.
Com Fenerbahçe é bônus.
Fenerbahçe tabii bizim için bir bonus maçı aslında.